Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Deminden beri çok iyi maçlar kazanıyorum. Önüme çıkan her rakibi yeniyorum. Ben de videoya gireyim dedim. Ama oturduğum koltuk biraz ses yapıyor. Hatta durun şöyle göstereyim. Şu an ses çıkmış olabilir. Kusura bakmayın. Arada videoda böyle sesler olabilir. Yani bende duyulmuyor ama yani videoda çok ses çıkıyor ama burada çıkmıyor. Neyse. Liverpool'u seçtim. Kadrom böyle. Deminden beri bu kadroyla herkesi yeniyorum. Şöyle. Maç geçmişimi burada gösterebilir miyim bilmiyorum ama rakibin derecesini de görmedim ama deminden beri 1500 derecelerde falan da gelenler oldu. Hepsini yendim arkadaşlar. Çok fark attıklarım da oldu. 5-1 yendiklerim oldu. Atardım da. Harika maçlardı hepsi. Şöyle başladık. Şimdi verdik. Beckham. Sancho. Beckham! David Beckham harika bir gol. Arkadaşlar görüyorsunuz harika takır takır oynuyoruz. David Beckham harika bir gol. Ya uzun top atanlar olabiliyor. Hoşuma gitmiyor. O yüzden her zaman şöyle adamımızı önceden çekelim. Hop. Alisson. Alisson'dan da harika bir performans vardı geçen maçlarda ama hata yaptık, hata yaptık. Beckham alabilir misin? Alamadın. Ya Cruyff orada neyi izledi ya? Ben ortayı tutuyorum. Arnold'la aldık. Verdik Cruyff. Cruyff de verdi. Arnold. Vieira. Vieira verdi. Gerrard. Sancho'ya. Çok güzel Carlos gidiyor. Carlos sıkıştı. Carlos geçti. Carlos attı. Rummenigge. 2-0 oldu. Derecesini de hatırlamıyorum, zor bir rakip mi? İnşallah yüksek dereceli bir rakiptir. Rivaldo. Tuvin. Sarı toplu sanki oyuncu. Sancho. Cruyff. Verdik Beckham'a. Beckham. Verdi Rummenigge. Rummenigge. Evet sanki biraz cıvıdık. Uzak şut çekmedim hemen öyle. Neyse sorun değil. Verdik Gerrard. Gerrard da verdi Arnold. Arnold. Rummenigge. Güzeldi. Orada şanslıydık. Biraz. Ama çok güzel bir maç geçiyor. İnşallah yüksek dereceli bir arkadaşımızdır. Ki iyi bir rakibi yenmek çok güzel bir şey.
Verdik. Uf, iptal edemedim havaya kaldırdığım için. Biraz daha ilerleseydim daha güzel olurdu. Şimdi alabilir misin Arnold? Alamadın, sorun değil. Alırsın. Helal Ozan Kabak. Ozan Kabak'tan da bu arada arkadaşlar cidden çok memnunum. Çok iyi bir oyuncu. Tavsiye ederim herkese. Allah. Roberto uzaklaştır. Sorun değil, sorun değil. Aldık Arnold'la. Hocam sanki bir hafif ayağımıza vurdular. Bu maçta bir aşırtma, bir frikik golü falan da olsa çok güzel olur. Öyle güzel bir gol daha istiyorum. Kötü pas olsa da sorun değil. Sancho gidiyor. Bir kafa golümüz daha var mı? Bu sefer Cruyff mu? Olmadı. Hadi yetiş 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 Cruyff. Çok güzel. Aldık şimdi Arnold. Alabilir miyiz? Aldık. Bas bas Beckham. Rummenigge. Yapma be Rummenigge. Uzaklaştırdılar. Ah be. Derecesini bilmiyoruz ama arkadaş iyi oynuyor. Takımımız böyle. Karşı takım da böyle. İlk başta sol beki farklıydı. Badiashile stoperdeydi arkadaşlar. Busquets'i de tam hatırlamıyorum. Sörloth da iyi bir kafa vuran oyuncu arkadaşlar. Çok iyi kafa vuruyor. Şutları da çok iyi. Daha önce Sörloth'la bana hat-trick yapan biri vardı arkadaşlar. O maçı yendim mi hatırlamıyorum ama çok daha önceden bana Sörloth'la hat-trick yapan biri olmuştu. Şimdi Werner gidiyor. Uf, çok tehlikeli bir pozisyondu. Hadi bakalım, verdik pasımızı. Almaz o Sörloth onu, alamaz alamaz. Uf, heyecan yaptım, o yüzden Alisson'a döndüm. Van Dijk verdi Carlos'a. Carlos da verdi. Veremedi. Koş koş koş. Werner çok güzel çıktı oradan. Van Dijk verdi pasını Beckham'a. Beckham da Vieira'ya. Vieira Cruyff'a. Cruyff verdi. Rummenigge aldı.
Cruyff açtı ters ayak ama açtı Sancho. Tekrar Sancho. Rummenigge. Ne yaptın orada be Neuer? Steven Gerrard vurdu. Nasıl bir kurtarış onlar. Neuer basbayağı kalesinde devleşti. Alabilir miyiz? Alırız, alırız, alırız. Aldık mı? Beckham'la aldık. Şimdi biraz kötü bir pastı. Adam yaklaşmıştı yoksa sorun değildi aslında. Sancho verdik Beckham'a. Beckham da verdi Gerrard. Gerrard verdi. Sancho. Sancho vursa tehlikeli bir pozisyon olabilirdi. Şimdi Steven Gerrard'la aldık ama olmadı. Neuer demin kalesinde devleşmişti. Busquets verdi Timo Werner. Werner geçti Carlos'u. Werner gidiyor. Of. İzleyelim ama arkadaşımız geçti. Ya orada Arnold mıydı galiba? Çarpmıştı Arnold'a da olmadı. Rummenigge verdi Beckham'a. Beckham verdi Cruyff. Cruyff tekrar veremedi. Şimdi orada Arnold'u gördük. Arnold açtı. Badiashile. Çok iyi bir stoper. Kaçlık maxlanınca kaçlık olduğunu hatırlamıyorum ama Beckham'dan harika bir orta. Şimdi Sancho vurdu. Tekrar Neuer. Neuer kalesinde yine harika bir kurtarış yaptı arkadaşlar. Neuer'in maçı olabilir bu maç. Cidden inanılmaz bir performans gösteriyor. Ama yeter. Ama yeter dedi Rummenigge. İşte bu. 4-1 oldu. Tabii yoruldu Beckham falan. Ah, yorulunca da paslar kötüleşti falan. Şimdi alabilir miyiz? Alamadık. Neyse kaleye dönelim. Kaleden şöyle Sancho'ya. Sancho da verdi David Beckham. Top çıksın artık istiyorum. O yüzden vurdum. Kaleci de öndeymiş yalnız. Güzel vursak belki biraz daha gol olabilecek bir pozisyondu. Zaten son saniyeler ama ben oyuncu değişikliğimi yapmak istiyorum. Hadi şöyle yapalım. Haaland'ı alalım. Sancho ve Cruyff da yoruldu ama son saniyeler. Onlar kırmızı bara daha gelmemiş. Oynasınlar. Şimdi alır mıyız? Alamadık. Son dakikada bir güzel gol daha bulabilir miyiz? Uzun pas oynamaya başladı rakip.
Cruyff verdi Haaland. Haaland, Mbappe. Cruyff. Ters ayak. Mbappe ters ayak. Direkten döndü. Haaland. Haaland. Haaland vurur. Haaland. Erling Haaland harika bir gol. İşte bu. 5-1 90+7'de. Haaland harika bir gol atıyor arkadaşlar. İşte bu. Son dakikalarda beklediğim bir güzel gol daha buldu. 15 şutumuzun 11 kaleye bulmuş. 5 gol olmuş. Rakibe basbayağı şut çektirmemişiz. 2 şutu var. Biri kaleye bulmuş. O da gol. İsabetli pasımız %87. %53 topla oynamışız. Top kesme 12. Ortalar 5. Top çalma 4. Kalecisi de devleşti Neuer. 5 tane kurtarışı var. Yani çok iyi. Harika kurtarışlar yaptı bu maç Neuer. Belki de orada Neuer öyle kurtarışlar yapamasa daha büyük fark açılabilirdi. 5-1 harika bir skor. Kardeşimize de tebrik ediyorum. Derecesini bilmiyorum ama 9 derece artmışız arkadaşlar. Bizden çok yüksek biri olduğunu, hatta yüksek olduğunu sanmıyorum ama bilmiyorum, belki de aldığımız puana göre 9 puanı aldığımıza göre bizden yüksek olmayabilir arkadaşlar. Yüksekse de çok az yüksektir. Şöyle anlaşmamızı uzatalım. Harika bir maç çıkardık. Şimdi son maçta da şöyle hop aldık ödüllerimizi arkadaşlar. Yaralamıştım onu. Hatta onun da biraz ödülleri var. Sonradan bunu yapayım dedim. 300 MyClub paramız oldu arkadaşlar. Tamam. Sözleşme diyelim. Şuraya gelelim. Özelden biliyorsunuz arkadaşlar, eğer o videoyu izlemediyseniz izleyin. Top açılımı yapmıştık. Kimlerin çıktığını söylemiyorum. Ama zaten maçta belki de biliyorsunuzdur. Aa, pardon, bir saniye bilemezsiniz. Çünkü şöyle bir sorun var arkadaşlar. Bir saniye, birazdan halledeceğim onu. Buradan bende Maldini var bu kart olmasa da. Buradan o yüzden açmayacağım. Zaten haftaya yeni toplar gelecek. O yüzden onlara bekliyorum. Ve arkadaşlar buradan biraz top açılımı yapmıştım ama hiç kimse gelmemişti. Neyse şöyle direkt bir tane daha açalım. Belki gelir. Gelmedi. Aslında arkadaşlar bir tane sarı efsane gelmişti de. Sarı toptu. Bir iptal diyelim. Son açacağımız top. 25.000 GP'yi ben her zaman saklarım arkadaşlar. Gerekir. Gelecek mi? Gelmedi. Maalesef gelmedi arkadaşlar. MyClub paralarımı biriktireceğim. Galiba Manchester United'da Arsenal gelecek arkadaşlar. Şöyle takımımı göstereyim. Evet, anlamış olamazsınız. Hadi şuradan bitiyor vereyim. Arkadaşlar maçta <laughs> 101 Rummenigge'miz oynamamış bile yani. Arkadaşlar 95 Rummenigge'miz de oynamış ama o kalsın. Çünkü takım ruhundan dolayı düşüyor arkadaşlar. Bu da Miles'i. Ben sonra bunun aşinalığını yükseltir koyarım. Bu Rummenigge de harika performans gösterdi. Şu anlık bunu koymayacağım ama sonra koyarım. Aşinalığı burada bu kadroda 51 arkadaşlar. 101 Santrafor'da 101 olan Rummenigge. Arkadaşlar bence harika bir maçtı. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoları da takip etmek için, haberdar olmak için kanalıma abone olmanız çok önemli arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.